Vega hem çanaklı hem de çanaksız kullanabileceğiniz uydu alıcısının hem kullanımını hem kurulumunu göstereceğim. Bütün ulusal kanallar, haber kanalları, eğlence kanalların bütün şu an çanak anteninde ne varsa hepsini izliyorsun. Girelim. Şömine TV sizi karşılıyor. Biz burayı da sıralamışız bu arada. Burası da sıralı. Yani burayı daha güzel yaptık. Sol tarafa geldiğinizde haber kategorisine geldiğinizde Türkiye'deki haber kanalları çıkar. Dini derseniz dini kanallar çıkar. Spor kanalları çıkar. Çocuk kanalları çıkar. Bu arada spor kanallarında beIN Sports yok arkadaşlar. Onu sormanıza gerek yok bu arada. Müzik, belgesel diye ayırmışız. Sinema kanalları ayırmışız. Bu şekilde biz sıralamışız. İstediğinizi rahat bir şekilde izleyebilirsiniz. Yetişkin kanalları da bu paketin içerisinde. İkinci bölüme geliyoruz. İkinci bölümde burada filmler var. Kemal Sunal filmleri, Yeşilçam filmleri, isterseniz yabancı filmler. Bunların hepsini biz peyderpey de değiştiriyoruz bu arada. Bilginiz olsun. Yabancı film iki kategori. İşte yeni vizyona giren filmler. Yerli film, Türkan Şoray'ın filmleri, seri filmler. Bunların hepsini izleyebilirsiniz. Burada hava durumu, YouTube, YouTube çocuk. Gördüğünüz gibi TikTok. Burada hepsi mevcut. Çanaksız uydu alıcısı. Şu an Türkiye'deki en çok satılan markalardan bir tanesi Wellbox Vega serisi. İçinden dediğim gibi Wi-Fi anteni çıkıyor, HDMI kablosu çıkıyor, kumanda gözü çıkıyor, adaptörü çıkıyor, kumandası çıkıyor.